Survivor iki bin yirmi birde Challenge'ı kazanan Acun Medya oldu ve bütün ünlüler takımı artı Steven, Aleyna, Aleyna ve Ayşe hariç diğer gönüllüler takımı da ödülü kazandılar. İlk seti Acun Ilıcalı biraz galiba verdi gibi oldu. Sonradan işi topladılar ve yine kızları yerden yere attılar. Tabii ünlüler takımı da akıllılık yaptı ve geçen yıldan da istedikleri Acun Medya'ya verdiler ve hiç olmazsa karınlarına bir şey girdi. Bugünkü ödül oyununu ona dokuzluk skorla Gönüllüler takımı kazandı. Bayrak yarışına gitti ve bayrak yarışında olanlar olanlar. Hepsini değerlendireceğiz. Öncelikle bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve aşağıdan da beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Hazırsanız şimdi o strateji hatasına bakalım. Bayrak yarışında İsmail Balaban öne çıktı. Ama İsmail Balaban bir oyunu kaybetti, bir oyunu aldı. Atışlarının çok iyi olduğu söylenemezdi. Barış Özbek ikide iki yaptı ve atışlarda da altıda altı yaptı. Yani sıfır hatayla atış yaptı. Ama böyle bir durumda İsmail Balaban'ın çıkarılıp da Barış'ın çıkarılmaması gerçekten ünlüler takımının kafa yapısının gittiğini gösteriyor. Açlık herhalde kafalarına vurdu ki bayrak yarışına altıda altı yapan adamı çıkarmak kimsenin aklına gelmedi. Ünlüler takımı çok basit strateji hatalarıyla çok oyun veriyorlar ve açken daha böyle dokuz dokuza gelebiliyorlarsa tokken zaten halini ilk ay biliyordu. Tabii ünlüler takımında şimdi Öykü aday. Gönüller takımında Aleyna Çalışkan aday. İkisinin arasında Öykü'nün oylarının yüksek olacağını tahmin ediyorum. Gönüller takımında Poyraz S M S birincisi olursa söyleyeceği isim ya Dora olur. Çünkü Dora'ya der ki şöyle de bir kafayı çalıştırır. Sen der bir hafta biz ikinciyi bulmuştuk. O ara sen ikinci olmuştun ve önceki girdiğin potalarda da elenmedin. Senin S M S gücün iyi. Bir yandan da tabii performansa göre de yazar. Kafayı çalıştırır. Ve Dora'yı söyler. Söyleyebilir yani. Dora da S M S'i yine iyi gelir. Öykü'nün de iyi gelir. Ünlüler takımında S M S birincisi eğer İlayda olursa Batuhan'ı misilleme yaparak söyleyebilir. Yahut da İsmail'e der ki ben seni söyleyeceğim. Birinin gitmesini istemiyorum der. Bu da bir stratejidir. İsmail Balaban çıkarsa ondan ben açıkçası bir Sergen ya da Doğan hamlesi bekleyebilirim. Çünkü onlarla bir atışmaları var. Batuhan çıkarsa da Batuhan'dan da yani strateji olarak belki İsmail gelebilir. Ama onun dışında Batuhan'dan da strateji bekleyebilirim. Çünkü karşılıklı konsey olduğu için orada iki takım da strateji yapabilir. Şimdi yarın iletişim oyunu var. İletişim oyununda klasik merdiven oyunu var. Merdivenleri koy çık koy çık oyunu yoran bir oyun.
Kondisyon isteyen bir oyun. Çünkü sadece koşmuyorsunuz. Elinizde merdiven. Onu koyacaksınız, çıkacaksınız, alacaksın, koyacaksın. Zor bir oyun. Ama yarın iletişim oyununda ünlüler psikolojik üstünlüğe sahip. Kazanabilirler. Bugünden de belli ettiler zaten. Ama kaybederlerse de ünlüler takımında gerçekten çok zor günler yine gelecektir. Çünkü bugün öyle bir gündü ki bugün Ünlüler Adası'nda tam anlamıyla böyle kavgalar olur ya, böyle tekme tokat kavgalar gibi gelir ama aslında hepsi sözle yapılmıştır. Yani tekme tokat kavgadan daha ağır kavgalar yaşandı bugün. İlayda bugün İlayda çok dikkat çekti adada. İlayda bugün dedi ki bana zayıf halka muamelesi yapmayı bırakın. Kız bir yandan haklı. Çünkü ilk günlerdeki, ilk haftalardaki İlayda ile şu anki İlayda arasında dağlar kadar fark var. Bakın bugünkü oyunda ikide bir yaptı ama Ayşe ile oynadığı oyunda da kafa kafaya geldi. Atışları da bitiremedi. Çünkü stres o vardı. Best of'a çıktığı için stres hakimdi. Diğer taraftan ben İlayda'nın söylediklerine hep katılıyorum. Yani şu söyledikleri gayet doğru. Çünkü İlayda'ya kadar orada Öykü Çelik var. Çağrı var. E bunun yanında daha Çağman'ın performansı tam açılmadı. Doğan keza yani eksilere düşüyor. Merve ile Melis ne olduysa bir anda çakıldılar yere. Yani Merve ile Melis'e ikide iki diye bakardı herkes. ikide bir, en az ikide bir derdi. Ama biri ikide sıfır, biri birde sıfır yaptı. Yani Merve bir oyunu alsa şu an ünlüler takımı kazanacaktı. O yönden de İlayda haklı. Batuhan da diyor ki bu takım İlayda'ya Öykü'ye kalmamalı. E kalmamalı da görüyorsun yani. Merve ile Melis bitik durumda. Sayıları İlayda ile Öykü aldı. Onlar sayı alabildi yani kızlar. E böyle bir durum var. İlayda haklı. İlayda, ben hiç bu kadar ciddi görmemiştim İlayda'yı. Çünkü kızın yanında hala ona zayıf halka demeye çalışıyorlar. Barış kızın orada gözüne gözüne sokuyor. İlayda'yı yazmazsanız falan diye. Ya İlayda kaçıncı potasından geçti? üç oldu İlayda'nın potaya geçtiği sayısı üç oldu. Barış utan biraz. Yani adam biraz bir utanır şunu söylerken. Hiç bir kere bile potaya çıkmamış. En az o da İlayda kadar hak ediyor. Sanki yüzde altmışlık performansı var. Bir de İlayda'ya laf yapıyor. O yüzden yani Barış'ın da tavırlarını hiç doğru bulmuyorum. Gayet agresif, gayet gereksiz konuşmaları var. Takımda devrecilik hakim. Eskiler eskileri koruyor. Yeniler de yenileri koruyor. Böyle olduğu zaman da ünlüler takımı her zaman ikiye bölüktür. Aynısı gönüllerde de var. Dünkü konseri zaten gördük. Ama oyun kazandıkları için bu biraz örtülüyor. Ödüller, yemekler vesaire bu biraz kapatılıyor. Ama oyun kaybettikleri zaman da biz gönüller takımını gayet iyi biliyoruz. Onlar da yani kimseyi kandırmasınlar. Onların da birbirlerini yediklerini biliyoruz. Diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Sizce kim elenir? Sizce kim birinci olur? Yarınki iletişimi kim kazanır? Bunların hepsini yorum kısmını bizimle yazabilirsiniz. Bizimle paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.